Analitik kimya için aslında maddenin parmak izini okumak diyebiliriz. Analitik kimya, bir maddenin neyi içerdiğini, ne kadar içerdiğini analiz eder. Or ve bunu ortaya çıkaran bilim dalıdır. Tıpkı bir dedektifin olay yerindeki parmak izlerini çözmesi gibi, analitik kimyacı da bir numunedeki gizli bilgileri gün yüzüne çıkarır. Nitel analiz bir numunede hangi maddelerin olduğunu araştırır. Nicel analiz yöntemi ise bu maddelerden ne kadar olduğunu araştırır. Klasik yöntemlerden titrasyon, çöktürme, modern cihazlardan spektro, spektroskopi, kromatografiye kadar uzanan geniş bir araç kutusuna sahiptir. Uygulama alanları ise ilaçların saflık kontrolü, çevre kirliliği ölçümleri, gıda güvenliği, adli bilimler ve yüksek teknoloji malzemeleridir. Kimya öğrencisi için analitik kimya, dikkat, sabır, hesaplama becerisi ve deneysel pratik kazandırır. Bu sayede öğrenci sadece bir kimyager değil, aynı zamanda bir problem çözücü haline gelir. Sırada hangi dersin olmasını istiyorsanız lütfen belirtin. Teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Like tabii ki.